İyi günler. Hedef Dedektör İstanbul. Kronos M F yedi yüz yirmi beş altın, gümüş, mineralden etkilenmeyen güzel bir cihaz. Boşluk ve mineralden etkilenmeyen güzel bir cihaz. Gümüş, altın, üç programlı olup dokuz volt pille çalışan, iki tane anteni olan, derinlik metrajını alabilen güzel bir cihazdır. Anteni sökülebiliyor. Şimdi bunun testini yapalım. Önce altınımızı gömelim. Tut şunu. Altımızı gömdük. Elçiğimizi takalım. Şimdi gold'u alalım. Gold. Lambası yanıyor. Altını ortaya geldik. Altını geldik. İlk önce buradan taramasını yapacağız. Ters yönden taramasını yapıyoruz. Tarıyor. Bu noktayı gösterdik. Şimdi buraya geliyoruz. Buraya göster. Şimdi basıyoruz. Üç yerden almış oluyoruz. Şimdi üstüne geliyoruz. Üstüne geliyoruz. Üstünde bu şekilde dönüyor. Kronos M F yedi yüz yirmi beş altın, gümüş, mineral ve et, mineral ve boşluk için düğmesi. Ee, elçikler buradan sökülüyor. Antenler sökülüyor. Mesafesi buradan alınıyor. Güzel bir cihazdır. Kronos M F yedi yüz yirmi beş iyi bir cihaz. Ee, en çok sattığımız favori cihazlardan bir tanesi. Şimdi altınımızı kazalım.
Evet, altınımız çıktı. Şimdi gümüşümüzü atalım. Şöyle çekeyim sizi. Gümüşümüzü açtık. Onun taramasını yapıyoruz. Tutuyoruz. Buradan aldı bir. Buradan da taramasını yapıyoruz. İki. beş metre daha bu tarafa geliyoruz. Üç, üç yerden almış oluyor. Üstüne geldiğimiz zaman kendi etrafına dönmüş oluyor. Şimdi gümüşümüzü de kazalım. Evet. Gümüşümüz de çıktı. Şimdi bu cihaz güzel bir cihaz. Kronos M F yedi yüz yirmi beş Gold altın, silver gümüş, boşlukta mineral etkilenmeyen, antenleri uzayabilen. Evet, çıktı. Güzel bir cihazdır. İyi günler. Hedef dedektör.